Haksız yere içeride tutulan Demirtaş ve Kavala var. Benim vicdanım kabul etmiyor. Tam tersine onların zaten hapiste tutulmaları yanlış. Demokrasinin gereği olarak.
Anayasadan Türklüğü çıkarıyor musunuz?
Doğru. Biz diyoruz ki kabul edeceğimiz vatandaşlık anlayışında herhangi bir etnik, dini ya da kültürel kimliğe atıf yapılmayacak.
H D P'yi nereye konumlandırıyorsunuz?
H D P Türkiye Cumhuriyeti'nin partisidir.
Kürdistan inkar ediliyor. Biz buna karşıyız. Ve şu an siz, senin bulunduğun yer Kürdistan'dır. <clears throat> Ama ne yazık ki mecliste bu Kürdistan inkar ediliyor.
Burasını Kürdistan diye tariflersen, tarifleyebilirsin.
Ama
Ne diyorlar? Biz seçimi kazandığımızda bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.